Buyurun hanımlar. Seher'cim senin gibi asansörüm yok ama ayakkabıları yukarıda çıkartıyoruz.
Çok büyük bir eksiklik tatlım.
Bence çok güzel bir şey.
Güzel mi? Tepeye kadar çıkacağız, farkında mısın? Şimdiden yoruldum.
En azından, en azından paspas detayları görmüyoruz. Dün senin paspaslarından sonra burası çok güzel. Aa, kızlar, balonlar, paspaslar. Hadi siz asansörle gidin, biz yürüyelim.
Biz yorulduk, siz gidin.
Hanımlar buyurun.
Kapı süsün de güzelmiş.
İçeriği çok merak ediyorum.
Teşekkürler. Geçin bakalım, göreceksiniz. Ben üzerimi değiştirip geliyorum hemen.
Melek Gelin dubleks evinin girişini cam dresuar, yuvarlak ayna ve top aplikle şıklaştırmış. Yine bu alan çam ağacı ve merdiven trabzanına dolanmış süslerle yılbaşına hazırlanmış. Salona baktığımızda şık spor tarzda eşyalar ve hem fonksiyonel hem estetik nişler görüyoruz. Gelinimiz yuvarlak aynalı konsolu, füme rengi masa ve sandalyelerle ayrı bir yemek odası planlamış. Siyah, beyaz ve gri tonlarında dekore edilen spor mutfak sade ve kullanışlı tasarımıyla oldukça modern. Burası da yatak odası. Luxury mobilyaların yer aldığı yatak odası evin en ihtişamlı alanı.
Evime, salonuma hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. Hatta bu süslemeleri görünce çok çok daha iyi olduk. İçimiz açıldı. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Yalnız şurada Melek Gelin'in evine hoş geldiniz yazıyor. Ayşe Gelin'in evine mi geldik?
Yo, burası Melek Gelin Evi.
Niye yaz?
Ben de belirtmek istedim.
Yani biliyoruz zaten e, sana geldiğimizi.
Olsun. Daha da böyle e, ön planda olmak istedim.
Neyse, bu kadar birden hararetli girmeyelim bence. Melek'cim kıyafetin çok güzelmiş.
Çok teşekkür ederim.
Rengi de çok yakışmış, hem de günün anlam ve önemiyle de çok güzel olmuş. Bu elbiseyi bize özel mi aldın yoksa kınanda, nişanında falan giymiş miydin?
Size özel giydim.
Teşekkür ederiz, bizi düşünmüşsün.
iki bin yirmi dördün son günü olduğu için size tatlı, şirin bir şey yapmak istedim hanımlar. Şöyle alabilir miyiz?
Tam da pembe istemiştim.
Böyle eğlenceli bir an yaşamak istedim sizinle. <laughs> Anımız olsun. Hep birlikte ötürelim mi?
Olur.
Hadi bir, iki, üç.
Öptürelim.
<laughs> Bir, iki, üç.
Ya çok eğlenceli değil mi?
Çok iyi.
Eve giderken çocuğuma götüreyim. Akşamleyin çok eğlenir bununla.
Bence de öttürsün öttürsün dursun.
Gerçekten de eğlenceli bir şey oldu.
Teşekkür ederiz.
Bize anı oldu.
Melekçim, misafirlerine kaynana dili adıyla anılan düdüğü hediye etmen ve hep birlikte öttürmeniz çok manidar oldu. Melek, hediyen açılmayı bekliyor. Bizden sana hem ev hem de yılbaşı hediyesi olsun.
Hadi bakalım bakalım.
Oo.
Harika.
Aa, leopar.
Çok güzel.
Çok beğendim.
Severim.
Ben de çok severim.
Çok güzel.
Kesinlikle severim. Çok teşekkür ederim.
Leopar desenli nevresim takımı bu sene çok moda. Güzel günlerde kullan.
Melekçim artık bize bir ikram eder, ikramın vardır herhalde. iki bin yirmi dördün son ikramında biraz iddia bekliyoruz. Bakalım neler gelecek.
Tabii hanımlar. Gideyim de yapayım.
Hanımlar balonlu süsleme yapmış da sanki benden özenmiş.
Sanki biraz evet senin gibi olmuş ama daha da farklı.
Seninki de çok güzeldi. Bu da çok güzel
Evet, bu da
Evet.
olmuş.
güzel olmuş.
Evet.
Evet.
Her ikiniz de çok güzel yılbaşına hazırlık yapmışsınız.
Çok sağ olun.
Evet, çok da benzemiyor bence hep ikisi birbirine.
Şaka yapıyorum yahu. <laughs>